Merhabalar, hoş geldiniz. Biri TYT, biri de AYT'de çıkmış ve bir de yazılı sınavlarında çıkabilecek 3 tane mantık sorusunun çözümünü hep birlikte yapalım. Birinci sorumuz, yaşları birbirinden farklı olan Çınar, Kerem ve Kayra'nın yaşlarıyla ilgili olarak PQR önermeleri verilmiş. Burada bu ifade sıfıra denk olduğuna göre Çınar, Kayra ve Kerem'in yaşları sırasıyla hangisi olabilir diyor. Değerli arkadaşlar, burada R ise diyor ve sonucu sıfırdır. İse de eğer 10 numara varsa 10 numara Alex 100'e tamamlıyoruz demiştik. O zaman demek ki bu 10 numarayı 100'e tamamlamış ve sıfıra eşittir. Demek ki buradan R önermesi kesinlikle doğrudur. Yani R1. Peki P ise Q. P ise Q sonucu P ancak ve ancak Q. Onu anlatalım size. P ancak ve ancak Q'nun sonucu sıfırsa mutlaka ve mutlaka bunlar farklı olmak zorundadır. Yani 1'e 0 veya 0'a 1 olması lazım. Ancak ve ancak aynı durumlar olursa 1'dir. Farklı durumlar olursa 0'dır. Peki 1 ve 0'ı inceleyeceğiz veya 0 ve 1'i inceleyeceğiz. Burası hep 1'dir arkadaşlar. Sevgili gençler, o zaman Çınar ve Kerem'in yaşları toplamı 24'tür diyor. O zaman hemen biraz büyütelim burayı. Yaşları toplamı 24 olanlara bakalım. 10 ile 14'ün toplamı 24. 15 ile 9 24. 13 ile 11 24. 20 ile 4 24. 9 ile 17'nin toplamı 26'dır. O zaman bu şık olmaz. Gelelim şimdi buradaki olayı inceleme. Şurayı bir inceleyelim arkadaşlar. Yani Kayra'nın yaşı Kerem'in yaşından büyüktür olayını, yani doğru olduğu için. Kayra arkadaşlar şurada 15 14'ten büyük, 12 11'den büyük. Yani bu ikisini bir inceleyelim şuradaki duruma göre. O zaman Çınar'ın yaşı Kerem'in yaşından küçük olması lazım. Çınar en baştaki Kerem'den küçük oluyorsa bu yanlış bir ifade. Burada küçüktür. Halbuki burada yanlış diyor arkadaşlar. O zaman bunu almıyoruz. Peki Çınar'ın yaşı Kerem'in yaşından büyüktür. Evet, burada küçük dediği yanlışsa o zaman doğrusu büyük olması lazım. C şıkkı şu anda buradaki kurallara uydu. Gelelim biz şuradaki şu olayı incelemeye arkadaşlar.
Kayra'nın yaşı Kerem'in yaşından büyük olsun ve bu yanlış. Kayra 8'den 9'dan küçüktür. Yani büyüktür orada dediği için burada 2 4'ten küçüktür alıyoruz. Çünkü burada büyüktür dediği yanlışmış. Peki o zaman bu durumda Çınar'ın yaşı Kerem'in yaşından küçük olması lazım ve doğru olması lazım. Çınar Kerem'den küçük olacak. 15 9'dan küçük mü? Doğru bir ifade ama burada küçük değil. O zaman bu da gitti. Peki Çınar Kerem'den küçük mü? Değil. O zaman bu da gitti. Doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili gençler. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bu nokta olursa lütfen yorumlara yazın. Şimdi gelelim çıkmış üniversite sınavında biri TYT, biri de AYT sorusunu çözmeye arkadaşlar. 2021 AYT sorusunu hep birlikte çözelim. İki basamaklı AB doğal sayısı. Burada verilmiş önerme, bu önermenin doğru olduğu söylenmiş. Peki hemen bir mantık özetini yapayım size arkadaşlar. Şu çatıydı ve çarpma olarak adlandırıyorduk. Bu V yukarı yağmur içine doluyordu, toplam olarak söylemiştik. İse Alex 10 numara 100'e tamamlıyorduk arkadaşlar. Diğer durumlar 1'dir. Ancak ve ancak da ise aynı durumlar olursa, yani 1 0 aynı durumlar olduğunda 1 1 veya 0 0 olduğunda ancak ve ancak da bu durumlar doğru, diğer durumlar yanlış. Peki gelelim ancak ve ancakın tersi ya da. Ya da da nedir? Ya da da farklı durumlar olursa doğrudur. Hemen bunu özetini verdikten sonra diğer durumlar yanlıştır. Olaya gelelim. Bakın burada çarpma işlemi var. Burada da çarpma var. Burası 1 ve burası 1 olacak. Peki bunlar yine çarpma işlemi olduğu için her biri 1 olacak. Yani R 1'dir arkadaşlar. R'miz 1. Doğru. Q'nun değili 1 olması lazım. O zaman Q'nun değili 1 demişse Q'nun kendisi 0 olacak. Yanlış bir önermeymiş. Asal sayı değilmiş AB. Gelelim buraya. Eğer Q 0 ise P ise Q'nun sonucu 1'miş. Q 0 ise 10 numara olmaması lazım. 10 numara olursa 0 100 yapıyoruz. Demek ki burası 10 numara değilmiş. P de 0'dır arkadaşlar. Sonuç çünkü 1'dir. O zaman AB sayısı çifttir diyor. Hayır, yanlış. AB sayısı asal sayıdır. Yanlış. A artı B 11'dir. Şimdi toplamları 11 olan ve çarpımını burada bizden istiyor arkadaşlar. Peki toplamları 11. Ben hemen çift sayı olmayacak. Ben ne seçebilirim?
Hemen 65 seçersem, top 6 ve 5 seçersem 65 tek sayıdır. Doğru. 65 asal sayı değildir. Evet. Yani asal sayı zaten aramıyorum. 6 çarpı 5'ten o da eşittir 30'dur. Doğru cevap Edirne'dir. Peki içinizden şöyle 83 diyenler olacak. 83 yazdığımda arkadaşlar 83 çift sayı değil. Doğru. Peki 83 asal sayı ama asal sayı olmaması gerekiyor. Dolayısıyla 83 sayısı da tutmuyor. Doğru cevabımız 6 ile 5'in çarpımı 30'dur sevgili gençler. Hiç vakit kaybetmeden hemen TYT sorumuza geçelim. Bu arada videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz için teşekkür ederim. Gelelim 2022 TYT sorusu. Filiz başlangıç noktasından yola çıkarak 3 yol ayrımından geçmiş ve arkadaşlar Ahmet, Banu, Cem, Derya ve Elif'ten birine gitmiştir. Burada önermeler verilmiş sevgili gençler. Diyor ki önermesi doğru olduğuna göre buranın sonucu doğruymuş. Yani 1'miş. Biraz önce söyledik. Bu bir çarpımmış gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Çarpmanın sonucu 1 ise her birinin 1 olması lazım. P, R 1'dir. Yazıyorum. Q da 1'dir arkadaşlar. P'nin değili 1. O zaman P'nin kendisi 0'dır. Hemen bu bilgilere göre yorumlayalım arkadaşlar. Şöyle ki sevgili gençler. Diyor ki ilk yol ayrımında soldaki yoldan Filiz. Şimdi burası sol, burası sağ. Yani bu yanlış olduğu için soldan gitmeyecek. Tam tersi sağdan gitmiş olacak. Doğrusu bu. Sağdan gidecek. İkinci yol ayrımında Ç'nin olduğu yoldan gitmiştir. Ç'nin olduğu yani buradan gitmiştir arkadaşlar. Çünkü burada doğru oradan gideceğiz. Geldik üçüncü yol ayrımına. Üçüncü yol ayrımında ise sağdaki yoldan gitmiştir. Bu sol, burası sağ. Sağdaki yoldan gitmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla nereye gitmiş? Derya'ya gitmiş olması lazım. Doğru cevap D seçeneğidir. 2022'de gelmiş güzel bir TYT sorusu. Evet. Tam yazılı haftası arkadaşlar. Yazılıya da umarım faydası olur. Aynı zamanda bu sorular üniversite sınavında her yıl mantıkla ilgili 1-2 soru geliyor arkadaşlar. Hem TYT'de hem AYT'de geliyor. Faydalı olmasını diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.